Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dragon City oynayacağız. Arkadaşlar, Dragon City'ye girdim. Yani mesaj geldi aniden, baktım girdim. Niye girdim diye soracaksınız. Baktım 100 elmas ödülünüz var. Oo, efsanevi yumurta sandığı da gelmiş. Unit Ejderha Epic. Neden geliyor acaba bunlar? Elmas. Elmas istiyoruz. Elmasım yok mu? Geç burayı. Arkadaşlar şimdi bir hafta veya 15 gün falan oyuna girmeyince, yani bir önceki videoyu ne zaman attığıma bağlı. Ne zaman attığımı hatırlamıyorum. Ondan bu videoya kadar geçen zaman da bu tekrardan oluyor. Yani tekrardan oluyor derken tekrar 100 elmas ve yeni ejderha veriyor. Bunu istemem ben artık. Şunları çıkaralım. Bu ne ya? Tamam, geçtik. Bu ne? Hemen. Dur. Hangi yere ihtiyacı vardı unuttum. Toprak alalım. Koydum. Tamam, uzatma kardeşim. Dragon City'den artık ben sıkıldım. Bunun için bayağıdır video gelmiyor. Video çekesim gelmiyor zaten. Üşeniyorum. Dragon City'den sıkıldım. Pet Simulator X'e başladım. En güçlü petim 66 milyona yakın. Ama o da tabletteki hesapta olduğu için geçiş yapamıyorum. Yani oradan video çekemiyorum. Eğlenmiyorum. Şimdi gelelim Zurna'nın zırtladığı yere. Ne gelebilir ki yani? Altı elması verdim. Bu bende vardı değil mi? %100 var. Bu Taj Mahal ejderha çok kötü ya. Hiç sevmiyorum.
İki tane sonsuz çitlik içinde ne oluyordu? Eskiden bir kere yapmıştık sanırım. T-Rex gelebiliyor. Tamam. Bastım. Ya yeter. Taj Mahal'ına. Şu iki en değerli. %100 Taj Mahal. Yok, farklı bir şey. Bastım. Bu ne? Bu yoktu. Yerleştir. Boşalt. Deniz kabuğu olduğuna göre deniz habitatı vardır. Yoksa da yani ne diyeyim. Şaşırırım. Bir de yokmuş. Bakıyorum. Var değil mi? Var. Evet. Şimdi gelelim. Bir tane daha. Bunu yapınca neler gelebiliyormuş. Bir kere daha basalım. Bir kere daha basalım. Taj Mahal. Aa, bu ne? İnci. Bu da yerleştirmiyor. Kar vardı sanırım. Dikkat edin ama. Neyse, buz. Koyalım. Bir saat beklemeyeceğimiz için direkt şöyle yapalım. Çıkar koy. Devam edelim. Şimdi ne yapalım? T-Rex'le bunu şey yapalım. Hiç bakmadım az önce Taj Mahal. Aa, bu ne? Bu çıkmıştı. Yerleştir başıma. İki tane aynı yer. Bununla bu. Oo. 32 saat. Bu ne? Göz kamaştıran. 3, 2,5 milyon ne bak hocam. 5 saat 6 elmas verdi. 31 seviye olduk. Kaç elmas vermiş? 2 elmas. Devam et. Teklifi kaybet. Elmaslar bitiyor bu arada. Gel seni de yerleştirelim. Geç yerine. Bu büyüyünce gerçekten şu tip mi oluyor ya? Dur bir saniye. Bunu beslemek istiyorum. 4 seviyede gelişmiyor. 6'da gelişiyor değil mi epikler? Yo, 7. 7 mi? Evet. Bu ne ya? Büyümeseydi daha iyiydi diyebilecek miyim bakalım.
Basıyorum basıyorum, elim yoruldu. Bu mu daha iyi? Yoksa bu mu? <laughs> Bence baştaki daha iyiydi. Neyse. Son 35 elmasımız kaldı. Şimdi gözüm kapalı seçeyim. Ne geldi? Bu ne ya? Bu ne, çöp kutusu? 5 hızlandırdım. Bu ne, bu ne, bu ne? Buz küpü ejderhası. Gel yerleştirelim seni. Yok, tutamam, iyi. Bir de buzlu limonata mı ne, öyle bir şey var. Bundan sonra. Seçiyorum öbüründe. Bunlar ne? Biri buna ne diyeceğim bilmiyorum. Öbürü de öküz. Altı elması verdim gitti be. Bu ne, bu ne, bu ne? Granit ejderha. Oo, güzel bir şeye benziyor. Bir görüntüsü şekil. Son 10 elmasımız. Gelelim gözümüz kapalı. Pony pony. Bunu yapmak istemiyorum ya. Baksana bunlardan biri çıkacak. %100 bende olan bir şey çıkacak. Tekrardan en başa aldım. Gözüm kapalı. Neyse. Ya 12 elmas 44 saat ne be? Arkadaşlar evet, videonun sonuna geldik. Elmas alabiliyoruz mu beleş? Bunda elmas çıkabiliyor mu? Yok. Bunda 5 tane video izlemek lazım olmuyor. Ödül görev görevde elmas vardır belki. Önerilen. Dördüncü adaya genişle. Aynen kardeşim, 40 elmas verip 5 elmas almak çok mantıklı. 3 elmasmış. Tümü aha. Dördüncü adı koruyucu sakız ejderhası. He, bu tipsiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.